Arkadaşlar merhaba, Tatlı Su Canlıları kanalına hoş geldiniz. Ee, bu videoda tetra türleri arasından Ember Tetra hakkında bilgiler paylaşacağım sizlere. Ee, kendi deneyimlemiş olduğum bilgiler ile doğru kaynaklardan almış olduğum bilgileri harmanlayıp sizlere doğru ve faydalı bir video hazırladığımı düşünüyorum. Atlamış olduğum ya da eksik bilgi paylaşmış olduğum bir konu olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Ember Tetra balığı günümüze yakın bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde keşfedilmiştir. Bu balık ismini Heiko Blier'ın annesi Amanda Blier'dan almıştır. Brezilya'daki Araguaia Nehri havzasının yavaş hareket eden ve asidik sularında çokça rastlanan bir balık türü olduğunu söyleyebilirim. E, tropikal yağmur ormanlarının e, gölgesinde bulunan ağaçlardan düşen yaprakların dibe çökmesiyle e, suyun sarımsı ve asidik olmasını sağlar ve bu balık türü sık aralıklı bitkilerin ya da çalılıkların arasında sürü halinde yaşarlar arkadaşlar. Ember tetralar bir sürü balığının aksine aynı yönde senkronize bir şekilde yüzdüklerini göremezsiniz. E, sadece birbirlerine yakın dururlar ama bu e, onları sürü balığı yapmadığı anlamına gelmez. E, bakımlarının kolay ve dayanıklı bir balık türü olması nedeniyle bin dokuz yüzlerin başında akvaryum hobicileri tarafından büyük bir ilgi görüp akvaryumda beslenecek favori balıklar arasına girmiştir arkadaşlar. E, pek çok ember tetra e, yarı saydam turuncu renginde görülse de bazılarının ise kırmızımsı olan türü de bulunmaktadır. Vücutları önde daha kalın ve arkaya doğru incelen bir gövdeye sahip olan bu balığın en fazla üç santimetreye kadar büyüdükleri bilinmektedir. Ember tetraların en büyük dezavantajı kısa ömürlü olmasıdır arkadaşlar. Uygun bir bakım ile iki ile dört yıl arasında yaşadıkları uzmanlar tarafından söylenmektedir. E, çatallı bir kuyruğa sahip olan bu balığın küçük bir yay yüzgeci vardır ve eşlenik olmayan kısa yüzgeçlere sahiptirler arkadaşlar. Hemen hemen her balıkla anlaşabilen barışçıl bir balık türü olduğunu söyleyebilirim. E, dayanıklı ve barışçıl özelliklere sahip bir canlı olması nedeniyle e, yeni başlayan kişilere önerebileceğim bir balık türü olduğunu da söyleyebilirim aynı şekilde. Bu balığın ani su değişikliklerine ve ani ısı değişikliklerine karşı hassas olduğu için optimum su parametresinin ve ısının stabil kalmasına özen ve dikkat gerektirdiğini söylemeliyim arkadaşlar. Aksi takdirde beyaz benek ve diğer hastalıkların görülmesi muhtemeller arasında olacaktır. Dikkat etmekte fayda vardır arkadaşlar bu konuya. E, Ember Tetra akvaryumlarında akvaryum ısısı yirmi bir ila yirmi yedi derece arasında olup pH değerleri altı ila yedi değerleri arasında olup ve K H değerleri sekiz, yani dört ila sekiz değerleri arasında olup ve son olarak G H değerleri iki ila on değerleri arasında olmalıdır. Akvaryum tankında minimum sekizli gruplar halinde bakılmasını ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, tankın büyüklüğü ile e, bu sayı daha da fazla artabilir ve imkanınız varsa arttırmanızı tavsiye ederim. E, çünkü sürü psikolojisine sahip olan bu balıklar kendini daha huzurlu hissedeceklerdir diyebilirim arkadaşlar. E, başlangıç olarak akvaryum tankı kırk ila seksen litre arasında olması yeterlidir.
E, bu konuyu e, basitçe anlatmam gerekirse her bir balık e, beş litre hacim ihtiyacı duyar arkadaşlar. E, örnek verecek olursam kırk litrelik akvaryumda e, sekiz tane Ember Tetra bakabilirken e, seksen litrelik akvaryumda on altı tane Ember Tetra bakabilirsiniz. Ancak bu oranları verirken kaya, kum, dekor ve akvaryum malzemelerini hesaplamadan yaptığımı bilmenizi isterim. Akvaryum temizliği her akvaryum canlılarında olduğu gibi e, bu balıkta da e, önemli rol oynamaktadır. Akvaryum temizliğinizi dip sifonu aracılığıyla iki haftada bir kez olmak üzere suyunuzun yüzde yirmi beşini değiştirmeyi unutmayın. Aksi takdirde su değerleri bozulmuş olan akvaryumda çeşitli hastalıkların gözlenmesi e, muhtemeller arasında olacaktır arkadaşlar. Akvaryum temizliğinden bahsetmişken filtre tercihi konusundan da dikkat etmeniz gereken önemli ufak detaylar olduğunu söylemeliyim. Öncelikle akvaryumunuzun büyüklüğüne göre yeterli çekim gücüne sahip bir filtre tercihi yapmalısınız arkadaşlar. Bir diğeri ise filtrenizin akıntı seviyesi minimum, hatta yani yok denecek kadar az olmasını sağlamaktır arkadaşlar. Ee, sebebi az evvel de bahsettiğim gibi e, bu balıklar doğal ortamlarında akıntı olmayan derelerde ve göllerde yaşadığı için e, balıklarımızın huzuru için e, amacımız o ortamı taklit etmek olmalıdır. Balıklarınızın büyümeleri ve gelişmeleri için ihtiyaç duydukları yeterli beslenmeyi sağlamanın ne kadar önemli olduğunu da bilmelisiniz. Tıpkı insanlar gibi balıklarınızın da sağlıklı kalmaları için gerekli vitamin ve mineralleri sağlamak önemlidir. Omnivor olan bu sevimli canlılar yem çeşitliliği sağlamalısınız arkadaşlar. Dondurulmuş tubifex, kan kurdu, dapina, salamura karidesi ve hazır yem ile gayet sağlıklı bir şekilde besleyebilirsiniz. Ancak bilginiz olsun, günde iki kez olmak üzere vermiş olduğunuz yemlerin iki dakika içerisinde tüketildiğinden emin olun. E, yani iki dakikaya fazla geçmeyecek şekilde e, balıklarınızı beslemenizi öneririm arkadaşlar. Ember Tetra balığının cinsiyet ayrımını genç yaşlarda yapmak çok zor olabilir. E, ancak olgunluğa ulaşan bu, bu, bu balıklarda e, bu ayrımı yapmak daha da kolay olabiliyor arkadaşlar. E, dişi balıklar erkek balıklara göre daha dolgun ve iri vücutlu olurken e, erkek balıklar ise dişi balıklara göre daha ince ve küçük e, boyutlardadır. Ve bu e, fiziksel farklılıklarla balığınızın cinsiyet ayrımını rahatça yapabilirsiniz arkadaşlar. Üreme konusuna gelince Ember Tetra üretimi aslında çok basittir. E, üreme tankınızın yirmi litre olması ve içerisinde kesinlikle bitki bulundurmanız lazım arkadaşlar. Akvaryum suyunuzun bir kısmını ana tank suyundan alabilirsiniz. Benim tavsiyem. Ve bu balıklarınızın sağlığı ve adaptasyonu için daha iyi olacağını söyleyebilirim. Bu arada suyun hafif asidik olması gerektiğini aklınızdan çıkarmayın. Üreme için gerekli unsurlardan biridir diyebilirim arkadaşlar.
E, uygun yetişkinlikte ve üremeye hazır görmüş olduğunuz balıklarınızı e, çift halinde değil gruplar halinde üreme tankına koymanızı tavsiye ediyorum. E, çünkü cinsiyet ayrımını bu balıkta zor olduğu için e, dişi erkek ayrımı yaparken yanlış karar verebilirsiniz. E, o yüzden en sağlıklısı beşli gruplar halinde üreme tankına koymanızdır arkadaşlar bu balıkları. E, üreme tankına koymuş olduğunuz balıklarınızı canlı yem ağırlıklı ve ısıyı kademeli arttırarak bu balıklarda üremeye tetiklemeye yardımcı olacaktır. Yumurtlama işlemi tamamlandıktan sonra yetişkin balıklarınızı üreme tankından çıkarmayı unutmayın. Aksi takdirde yumurtaları yerler ve bu sizde hayal kırıklığı yaşatabilir arkadaşlar. E, yumurtaların çatlaması ve yavruların çıkması iki gün sürebilir. Ve yavrular ilk etapta çok hassas ve özenle bir bakım isteyecektir sizlerden. E, bu sayede üreme işlemini tamamlamış olacaksınızdır. Bu balık türüyle aynı tank içerisinde besleyebileceğiniz canlı türleri şunlardır arkadaşlar. Elma salyangozu, lepistes balığı, çöpçü balığı, vatoz balığı, neon tetra balığı ile bu balık türleriyle e, bizzat ve uzmanlar tarafından gönül rahatlığı ile bir arada besleyebileceğinizi e, söyleyebilirim. Ember tetra akvaryumlarında kullanabileceğiniz en uygun dekor malzemeleri de şunlardır arkadaşlar. E, birincisi mangrove kökü. Akvaryumlarda dekor amaçlı kullanılan e, mango kökü bitki, bitkiler ile kombine edildiklerinde oldukça hoş bir görünüm sergiliyorlar. E, aynı zamanda suyun pH seviyesini düşürmek ve sertliği azaltmak için de kullanılan bir e, dekor malzemesidir. E, bu sebeple bu balık türü akvaryumu için e, ideal dekor malzemesi diyebilirim. İkincisi yatı kökü. Yatı kökü ya da diğer adıyla çöl kökü olarak da adlandırılan bu dekor malzemesi suyu yumuşatır ve pH anlamında tat, yani suyun tatlı su balıkları için e, doğal ortamda yaşadığını hissettirir arkadaşlar. Özellikle vatoz türleri için iyi bir besin kaynağıdır diyebilirim. Diskus, tetra, lepistes ve molly balıkları için e, mükemmel bir e, doğal dekor olarak kullanılan bir dekordur arkadaşlar. Ember tetra akvaryumlarında bulundurmanız gereken aynı zamanda en uygun bitki türleri şunlardır. Birincisi Java moss. Az evvel bahsetmiş olduğum dekorların üzerine tutturulduğunda akvaryumunuza güzel ve doğal bir hava katacağını söyleyebilirim. En yaygın akvaryum bitkilerinden biridir. Fazla bakıma ihtiyaç duymaz, kolayca da ölmez. E, bulunduğu akvaryuma kolayca adapte olabilen ve çabucak büyüyebilen e, bitki türüdür diyebilirim. E, suyun dengelenmesinde ve bazı balıkların korunmasında ve üremesinde fayda sağlayacaktır arkadaşlar. E, ikincisi su ereltisi. Dünyada çok yaygın bulunan ve bilinen adı e, su ereltisi olan bir e, su üstü bitkisidir arkadaşlar bunlar. E, su için e, çok iyi bir doğal filtredir. Çok hızlı ve kuvvetli bir nitrat emici olmasının yanında sudaki ağır metalleri de e, filtreleyebileceği söylenmektedir. Hemen hemen her akvaryumu tercih etmeniz gerekli e, bitkilerden biridir diyebilirim. E, ben genelde zaten e, bütün akvaryumlarımda kullanıyorum. Kesinlikle ben de e, aynı şekilde size tavsiye olarak e, bu bitkiyi kullanmanızı söyleyebilirim arkadaşlar. Çok da e, faydasını göreceksinizdir.
E, üçüncü olarak e, zeytin bitkisi. Zeytin bitkisi aydınlatma ya da e, karbondioksit desteği olmadan e, yaşamını da sürdürebilen akvaryum bitkilerinden biridir. Gereksinimlerinin az olması ile birlikte dayanıklı bir tür olması nedeniyle zeytin akvaryum bitkisi e, türleri arasında bakımı kolay bir türdür. Hobiye yeni başlayan hobiciler için harika bir arka plan bitkisi diyebilirim arkadaşlar. Ve bu balık türü akvaryumlarında tercih edebileceğiniz bir bitki türü de e, aynı şekilde diyebilirim. E, son olarak Elodea bitkisi. Elodea bitkisi bitkili akvaryum hobisine yeni başlayanlar için çok uygun, kum gerektirmeyen, gereksinimleri düşük bir e, bitkidir diyebilirim. Aynı şekilde zeytin bitkisinde olduğu gibi karbondioksit fazlasıyla gerektirmez. E, bu balık türü akvaryum, akvaryumlarında e, ideal e, bir bitki türü diyebilirim. Ember Tetra hakkında anlatacaklarım bu kadardı benim arkadaşlar. Eğer eksik gördüğünüz bir şey olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. E, videoya veda etmeden öncesinde kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. İyi günler, iyi hobiler dilerim. Sağlıcakla kalın.